Evet arkadaşlar, yepyeni bir nasıl yapılır serisinin e, bilmem kaçıncı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Google Play kodu nasıl kullanılır onu göstereceğim. Eee, şimdi arkadaşlar bakın şurada pin kodu yazıyor. Bakın hatta bir dakika yanlış oldu. Şurada bakın pin kodu yazıyor. Pin kodunun o kısmındaki yazıyı kullanacağız. Şimdi ödeme kısmına geçelim. yirmi beş T L'lik aldım. Ee, o yüzden şu yirmi T L'lik teklife giriyorum. Ee, kod kullanla yapacağım. Kodu kullan dedim. Ve o daha demin size gösterdiğim görseldeki kodun aynısını buraya yazıyorum. Ve kullan diyorum. Onayla diyorum. Tamam diyorum. Bir tıkla satın al. Parmak izimi hemen yapıyorum. Hayır, teşekkürler dedim. Ödeme başarılı oldu ve elmasım yüklendi arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi elmasım yüklendi. Arkadaşlar bu bugünün birinci videosu, ikinci videosu da Brawl Pass ile ilgili Türkiye'nin en büyük kutu açılımını yapacağım. O yüzden bugün bildirimleri açın. İkinci videoya karşı hazırlıklı olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.